Sedat Peker'le ilgili çarpıcı iddialarda bulunan Mısırlı gazeteci Sabır Meşhur, Peker'in Show T V'de bir dizide anlatıldığını iddia etti. Show T V'de yayınlanan Arıza dizisi hakkında çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Kendi halinde bir hayat süren ve mert bir adam olan taksici Ali Rıza ile karanlık dünyanın güçlü patronlarından birinin kıymetli kızı Halide'nin anlatıldığı dizide Sedat Peker'e göndermeler yapıldığı iddia edildi. Mısırlı gazeteci Sabır Meşhur, dizideki karakterler ve Sedat Peker'in hayatı ve son videoları arasında bağ kurdu. B A E istihbaratının algı operasyonuna zemin hazırlamak amacıyla yapım şirketi sıfır üç Medya'yı devreye soktuğunu belirten Meşhur, bu şirket hakkında Suudi medya devi M B C grubun Türkiye'ye özel kanalı, Türkiye'deki Suud istihbaratının küçük bir parçası. Suud'un Türkiye'deki istihbari faaliyetlerini görünce vallahi şok oldum, siz de olacaksınız dedi. Suud istihbaratının bu yapım şirketi üzerinden Sedat Peker operasyonu için düğmeye bastığını iddia eden gazeteci, Turgay Ciner'in sahibi olduğu Show T V'de yayınlanan dizi hakkında şu çarpıcı detayları aktardı. Dizinin kahramanı Peker'i temsil ediyor. Öldürülecek olan kişi Soylu'yu temsil ediyor. Dizi iki kişi arasında geçiyor. Sedat Peker'i temsil eden kişi Ali Rıza Altay. Diğerinin ismi de Ersoylu, Burak Ersoylu. İçişleri Bakanı'nın ismi de Soylu. Aynı isim ve Soylu'nun filmdeki temsilcisi vurularak öldürülüyor. Mafya babası temiz ve mağdur bir adam olarak gösteriliyor. Dizide Sedat Peker'e pek çok gönderme ve atıf olduğunun da altını çizen Mısırlı Meşhur şunları söyledi. Dizinin senaristi Peker'i diziye tam olarak aktarmakta çok hırslı. Sedat Peker Kafkas asıllı. Dizideki Peker yani Ali Rıza Altay da Kafkas asıllı. sıfır üç Medya'nın yapımcılığını üstlendiği Arıza dizisinin ilk bölümü on üç Eylül iki bin yirmi tarihinde yayınlandı. Yönetmenliğini Recai Karagöz'ün yaptığı, Yılmaz Şahin ve Çağla Kızılelma'nın senaryosunu kaleme aldığı dizi on bir Nisan iki bin yirmi bir'de yayınlanan otuzuncu bölümle final yaptı. sıfır üç Medya, Suudi sermayesinin arkasında olduğu Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesinin en büyük medya grubu M B C ortaklığında on dört Mart iki bin on dörtte kurulmuştu.